Çalıntı çıktı, aracı elinden gitti, parasını da geri alamadı. Mağdur vatandaşın hukuk mücadelesinde son sözü Anayasa Mahkemesi söyledi. Yüksek Mahkeme devleti kusurlu buldu. İşte o karar.
İcradan aldığı aracı çalıntı çıktı, devlet el koydu. Hayatının şokunu yaşadı.
Devletten aldığın şey çalıntı çıkıyor. Devlete bunu nasıl çalıntı vermişler? İşte orası sıkıntı abi. Benim beyin yandı bunda.
İcra yoluyla aldığınız aracın çalıntı olduğunu öğrenseniz nasıl bir şok yaşarsınız?
Şok olurum ya. Yani yapacak ne yapmamız lazım? Mahkemeye mi müracaat edeceğiz? Bilinçsiz bir şey.
Bir araç alacak icra yoluyla. O araç da devletin sattığı araç çalıntı çıkacak.
Kafayı yerim ya, öyle şey olur. Hem para gidiyor hem araba gidiyor. Yazık değil mi bu insanlara?
Aracın çalıntı olduğu trafik muayenesinde çıktı. Sahibine iade edildi. Ancak icrayı ödediği parayı geri alamadı.
İcra kuruluna bir maddi manevi tazminat davası, hasarın giderilmesi ya da aracının aynı fiyatta parasının iade edilmesini talep ederim. Böyle bir şey olamaz ki.
Muayene istasyonuna gider. Kontroller yapılır. Çalıntı bir aracı bana nasıl satar yani? Tüketici haklarına gidersin.
Dava açtı, genel mahkeme haklı buldu. Ancak istinaf aynı görüşte değildi. Para iadesine karşı çıktı.
Sorumlu burada bu işe aracılık eden devlet yani. Yani bu satışı yaparken devlet kontrollerden geçirmeli.
Bu işler devletteki işlerin çok sağlıklı yürümediğini gösteriyor. Kurumların vazifelerini gereği gibi yapmadıklarının işaretidir.
Karar kesinleşti. Davacı bu kez Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yaptı. Yüksek Mahkeme de emsal bir karara imza attı.
Öyle bir duruma düşmek istemem. Yani çok vahim bir olay.
Yani bütün birimler aslında o kanalın üzerindeki birimler demek ki layıkıyla işini yapmıyor. Bundan bu çıkıyor.
Yüksek Mahkeme devleti kusurlu buldu, idarenin denetim ve kontrol yükümlülüğünü ihmal ettiği belirtildi. Anayasal güvence altında olan mülkiyet hakkının ihlal edildiği vurgulanan kararda başvurucunun zararının karşılanmasına hükmedildi.
Kastamonu'da